Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Videolarımızda yine hem eğitim vermeye hem aracı kurumların hedef fiyatlarını, varsa teknik analizleri, yine beklentileri varsa hisselerin olsun, genel piyasanın olsun vermeye bu videomuzda da devam edeceğiz. Bugün sizlere Bulls Yatırım'ın kısa vadeli model portföyünden bahsedeceğiz. Model portföyünde hangi hisseler var, neden bu hisseler seçilmiş, bunlarla ilgili hedef fiyatlar, beklentiler neler, bunlar üzerinde duracağız. Bundan önce kısa bir Borsa İstanbul'un günlük görünümüne bakalım. Borsa İstanbul'da yine sert satışlar devam ediyor. Bayram öncesinde dokuz bin dokuz yüz elliye kadar düşen borsa on bin yedi yüz ellilere kadar, on bin sekiz yüze kadar bir atak yapmıştı. on bin sekiz yüzü tabi geçemedi. Yükselemeyen borsada da satışlar kaçınılmaz. Şu an içinde yüzde bir nokta otuz iki düşüşle on bin beş yüz otuz sekiz puandan Borsa İstanbul işlemlerine devam ediyor. Aracı kurum bazında baktığımızda ise ilk beş aracı kurum, yani en yüksek işlem hacmine sahip beş aracı kurumun yedi yüz kırk altı milyon T L'lik satışı var. Toplamda para çıkışı var. Para çıkışında yine Bank of America başı çekiyor. Yani adeta son bir aydan beri Borsa İstanbul'a musallat oldu Bank of America, yabancılar ve sert satışları yerli kurumlar tarafından bariz bir şekilde karşılanamıyor. Onun için de satışlar yağmur gibi geliyor Borsa İstanbul'da. Bank of America bugün de şu anki işlemlere göre bir milyar üç yüz altmış milyonluk yine net satıcı. En çok sattığı hisseler Ereğli, Bimaş, Petkim, Beşiktaş ve Kardemir'de. Aldığı hisseler ise Yapı Kredi, Koç Holding, Yiğit Horoz ve Türkiye Sigorta olarak görülüyor. Bunun dışında Ak Yatırım'ın yine yedi yüz on dört milyonluk satışı olduğunu da görüyoruz. O da Tüpraş, Sabancı, Akbank, İşçi ve Pegasus satarken Hava Yolları, Ereğli, Astor, Bimaş ve Aselsan hisselerinde de alım tarafında. Şu an için Borsa İstanbul'da net alıcı kurumlara baktığımızda ise İş Yatırım'ın altı yüz yirmi dokuz milyonluk, Yapı Kredi'nin yine dört yüz doksan sekiz milyonluk alışları var. İş Yatırım, Emlak Konut en çok aldığı, en çok sattığı ise Sabancı Holding. Bunun dışında H S B C'nin dört yüz elli bir milyonluk alımı var. Tamamen yabancı kurumlara, yabancı yatırımlara hizmet veren H S B C en çok Yapı Kredi, Pegasus, Koç Holding, Petkim, İşmen alırken Telekom, Selçuk Ecza, İşçi T R, Türkiye Sigorta ve Medical Park'ta ise net satıcı konumda. Evet, Borsa İstanbul'la ilgili günlük görünüm bu şekilde. Şimdi Bulls Yatırım'ın kısa vadeli model portföyüne bakalım. Şimdi model portföyleri incelerken nelere dikkat edeceğiz? Buna da yer verelim. Buradaki hedef fiyatlar genellikle on iki aylık hedef fiyatlardır. Yani bugünden alalım yarın yükselsin diye bir durum yoktur. Onun için uzun vadeli düşünmekte fayda var. Ayrıca aracı kurumların araştırma departmanında çalışan uzmanlar tarafından hazırlanan raporlardır ve model portföydür. Yani rastgele hazırlanmış model portföyler değildir. Onun için aracı kurumların raporlarına ve model portföylerine videolarımızda sık sık yer veriyoruz. Evet, Bulls Yatırım hangi hisseleri almış buna bakalım. Eregli Demir Çelik, Pegasus, Tofaş Oto, Tüpraş ve Zorlu Enerji almış. Peki bunları neden almış? Bunlar üzerinde de duralım. Erdemir'e birinci çeyrek bilançosu ile operasyonel performanstaki iyileşmenin yanı sıra sektör rakamlarının üzerinde büyüyen ham çelik üretim rakamlarını olumlu olarak değerlendirmekteyiz demiş. Yani Ereğli için hem sektörden daha fazla performansı iyi diyor hem de sektörün ham çelik üretimi şu an için geçen seneye göre daha yüksek. Buradan da şirkete bir pay düşer diye model portföy aldıklarından bahsetmişler. Ayrıca Eregli Demir Çelik bir buçuk yıldan beri Borsa İstanbul'un gerisinde kalıyor. Birinci çeyrek FAVÖ güzeldi. Yani biz de birkaç cümle ekleyelim Ereğli ile ilgili. Birinci çeyrek FAVÖK rakamını eğer devam ettirir ise hem de yatırımları devam ediyor. Ayrıca endeksin de gerisinde kalmasından dolayı model portföyde almış olabilirler. Diğeri, diğer şirket model portföyde olan Pegasus. Birazdan bunlarla ilgili temel verilerine bir göz atacağız. Pegasus'a geçmeden Erdemir'in temel verilerine bir bakalım. F K'sı on dokuz yirmi beş, F D FAVÖK oranı on nokta doksan yedi, piyasa defter değeri sıfır seksen sekiz. Burada FAVÖK, F D FAVÖK ve piyasa defter değerinin temel olarak uygun olduğunu görüyoruz. Evet, şimdi Pegasus'a geçelim. Pegasus neden yer almış? Buna bakalım. Şirketin Nisan ve Mayıs aylarındaki yolcu sayıları sırasıyla yıllık yüzde yirmi iki ve yirmi arttı diyor. Yani geçen seneye göre bir artış göstermiş yolcu sayısı. Haziran aylarında da yine artan hava sıcaklıkları, bayram ve hac mevsimiyle beraber yolcu sayısı ve doluluk oranlarında artış ivmesinin devam edebileceğini öngörmekteyiz demiş Bulls Yatırım ve bu gelişmelerden şirketin ikinci çeyrek finansallarının pozitif yansıyacağını düşünmekteyiz denilmiş. Şimdi havayolları, havacılık şirketleri bilindiği gibi yaz mevsiminde yoğun bir şekilde çalışırlar ve cirolarını en yüksek seviyeye yaz aylarında çıkartırlar. Onun için önden Bulls Yatırım'da Pegasus'u listesine almış olabilir. Ayrıca Pegasus'un filosunda da büyük yenileme ve genişleme var. Bunları da yine göz önünde bulundurmakta fayda var. Bakalım Pegasus'un temel verileri nasıl? Pegasus'un F K'sı altı nokta elli dört, F D FAVÖK dokuz altmış üç, piyasa defter değeri iki nokta on üç. Burada F K'sının altı nokta elli dört olmasında tabii geçen çeyreklerde gelen vergi gelirlerinde etkisi var ama F D FAVÖK dokuz altmış üç makul seviyelerde. Ve Tofaş'a bakalım. Stellantis Otomotiv'in Türkiye'deki mevcut faaliyetlerini Tofaş tarafından devralması beklentisi ile birlikte önümüzdeki yılbaşı ile beraber Tofaş'ın yeni modeller üretme beklentisi ve pazar payının artma beklentisiyle portföye dahil edildiğinden bahsedilmiş. Evet, bunlar Tofaş Oto'nun en büyük beklentileri. Ama şunu da gözden kaçırmayalım. Otomotiv sektöründe büyük kampanyalar var. Bunlar da şirketlerin kar marjlarını etkiliyor. Yüksek faizler yine otomobil sektörüne darbe vuruyor. Bunu da gözden kaçırmayalım. Evet, Tofaş'ın temel verilerine bakalım. Tofaş dokuz seksen dört F K, yedi sıfır üç F D FAVÖK ve dört nokta seksenlik bir piyasa defter değeri var. Burada F D FAVÖK ve F K'sının makul olduğunu görüyoruz. Evet, Tüpraş'a bakalım. Fuel Oil dönüşüm tesisinin üç Haziran iki bin yirmi dörtte bakımı tamamlanması ile birlikte güçlü giden ürün marjları ve bakım sonrası yüksek kapasite kullanım oranı beklentisiyle şirketin operasyonlarının yılın ikinci yarısında daha da güçlü olmasını bekliyoruz demiş. Evet, şirketin ilk çeyrek bilançosu iyi gelmemişti. İkinci çeyreğin büyük bir kısmında da bu bakımlar devam etti. Ondan dolayı bakımlardan dolayı bilançoya dikkat etmekte fayda var. Ama üçüncü ve dördüncü çeyreklerde bakım sonrası artan yüksek kapasite ve marjları da yine takip ederek Tüpraş'la ilgili kararınızı verebilirsiniz. Tüpraş'ın tabi son çeyrekteki kötü bilançoyu da gözden kaçırmayalım. Tüpraş'ın beş nokta elli üç F K, iki yetmiş yedi F D FAVÖK ve bir kırk dört piyasa defter değeri var. üç temel veri de gayet makul ama eğer önümüzdeki çeyrekte de yine beklentilerin altında düşük karlılık gelirse bu F D FAVÖK, F K ve piyasa defter değerinin de artacağını unutmayalım. Evet, son şirket Zorlu Enerji. Zorlu Enerji ile ilgili bakalım neler demiş Bulls Yatırım. Türkiye ve yurt dışında güçlü elektrik kapasitesine sahip olan Zorlu Enerji'nin önümüzdeki dönemde yüzde yüz iştiraki olan Zorlu Yenilenebilir Enerji'yi halka arz etmesinin pozitif katkısı güçlü iki bin yirmi dört yıl sonu beklentiler ve çarpan analizine göre şirketin dahil olduğu elektrik endeksine kıyasla dikkate değer ölçüde iskontolu demiş Bulls Yatırım. Ama şirketin yüksek borç oranını da unutmayalım. Ayrıca enerji sektöründe şu an için fiyatların çok da yüksek olmadığını, özellikle geçen seneye göre düşük olduğunu da unutmayalım. Şimdi şirketin bir de temel verilerine bakalım. Zorlu Enerji iki elli bir F K, on nokta kırk dört F D FAVÖK ve sıfır nokta yetmiş bir piyasa defterlerine sahip olduğunu görüyoruz. Evet, Bulls Yatırım Araştırma Ekibi tarafından hazırlanan kısa vadeli model portföyde yer alan hisseler ve beklentiler bu şekilde. Buradaki bilgilerin tamamen eğitim amaçlı olduğunu unutmayalım. Ayrıca portföyü oluşturan Bulls Yatırım'dır. Bunu da yine belirtelim. Kesinlikle al-sat tavsiyesi değildir buradaki bilgiler. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve sosyal medyada videolarımızı paylaşmayı unutmayalım. Herkese iyi günler, bol kazançlar.
Always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.